Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün yeni bir seri yayına başlıyoruz ve anı mektup türündeki kitapları inceleyeceğiz hep birlikte. Anı türündeki kitaplar adeta başka hayatlara açılan birer kapı. Anı kitapları kişilerin yaşadıkları ya da tanık oldukları bazı olayları, bu olayların üzerinden uzun bir zaman geçtikten sonra yazıya aktarmalarıyla oluşan metinlerdir. Bu türün en iyilerine göz atacağız yayın serisi boyunca. Türk Edebiyatı'nın en iyi 15 anı mektup kitapları serisinde 1. sırada Bir Dinozorun Anıları yer alıyor. Yazarı Mina Urgan. 1915'te İstanbul'da dünyaya gelen Mina Urgan, İngiliz Edebiyatı profesörü, yazar, filolog ve çevirmendir. Babasını 2 yaşındayken yitiren Urgan, annesinin ikinci eşi Falih Rıfkı Atay himayesinde büyüdü. Şimdiki adı Robert Kolej olan Arnavutköy Amerikan Kız Koleji'ndeki öğreniminden sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Fransız Filolojisi bölümünü bitirdi. Aynı fakültenin İngiliz Filolojisi bölümünde doktorasını da yapan Urgan, Elizabeth Devri Tiyatrosu'nda Soytarılar isimli çalışmasıyla 1949'da doçent unvanını aldı. 1960 yılında ise profesör olarak öğretim üyeliği görevine devam eden yazar, 1977'de İstanbul Üniversitesi'nden emekli oldu. İngiliz Edebiyatı'nın en önemli eserlerini Türk Edebiyatı'na kazandıran yazar, 15 Haziran 2000'de 85 yaşında öldü. Mina Urgan yayına konu olan kitabında açık yürekli, yalın, naif bir dille anlatıyor kendini, çevresindekileri ve bu coğrafyada olup bitenleri. Halide Edip, Sait Faik, Atatürk, Yahya Kemal, Necip Fazıl, Abidin Dino ve başka pek çok isimle zenginleşmiş bir ömrü. Kitabı okurken onun yaşamını değil de tarihten bir kesiti okur gibi oluyorsunuz. Kitabın okuru yakalayan en önemli özelliği samimiyeti. Kitabı çok satınca Mina Urgan da şaşırarak benim gibi bir koca karının hayatını kim merak eder demiş. O günlerin yazarlarıyla şairleri, annemin babası Cemal Bey'in Büyükada'daki birbirinin eşi olan konaklarda haftalarca, bazen aylarca kalırlardı. Ailemin bu konukseverliği sayesinde birçok ünlü kişiyi çok küçükken tanıdım diye de eklemiş.
Kitabı okuyan biri olarak okunmasını tavsiye ediyorum. Zira tarihi zamanları yaşayan birinin ağzından dinlemek daima çok etkili olmuştur. Ki bu kitap okumanın ötesinde hissettiriyor yaşananları. Huzurla uyusun diyerek yayını bitiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.